Let your senses guide you. Shake it up, inspire you. Do anything you want to, but don't stop, don't stop.
Merhaba Kadın ve Kadın nokta net takipçileri. Bugün uzman diyetisyen Nesrin Eriş'le birlikteyiz. Nesrin Hanım, öncelikle bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Dilerseniz sohbetimize alkali diyetle başlayalım. Bu konudaki doğrular ve yanlışlar nelerdir?
Ee, şimdi şöyle, e, vücudun bir homo, homeostazı var. Bu e, homeostaz nedeni ile biz hangi besini alırsak alalım, yani çok asitik besinler tüketelim, işte e, et ağırlıklı beslenelim vesaire, e, bizim kanımızın P H'sı değişmez. Aynı şekilde çok alkali yiyelim, hiç et yemeyelim. Yine aynı şekilde vücudumuzun, kanımızın, vücut sıvılarımızın P H'sı değişmez, hep aynıdır. Sağlıklı bir bireyde bu böyle olmalıdır. Yine aynı şekilde mesela kırk derece sıcakta yazın dolaşırsınız ama ateşiniz çıkmaz. Çünkü vücudun kendi e, sistemine göre belli bir e, vücut ısısı düzeyi vardır, çıkmaz. Ya da soğuktasınızdır ama donmazsınız. Çünkü yine aynı vücut o ısıyı korur. Bu aynı şekilde yediğimiz besinlerle de alakalı. Tabii biz besinlerimizde hep et ağırlıklı, hayvansal kaynaklı besin tüketimi e, yapmamız uygun değil. E, biz her zaman için sağlıklı ve dengeli beslenmeyi öneriyoruz. Yani bizim günlük aldığımız besinlerin yüzde on beşi proteinden, yüzde yirmi beş otuz civarında yağdan ve geri kalanı da karbonhidratlardan gelmeli. Ve bu karbonhidratlar da kompleks karbonhidrat olmalı. Yani basit şeker kana çok çabuk karışıp kan şekerini ani yükseltip düşmesine neden olacak şekerler değil de daha çok kepek, çavdar, yulaf, tam buğday şeklinde beslenmeyi öneriyoruz. Dediğim gibi bu alkali olayında ben anlam veremiyorum. Çünkü vücudun o savunma mekanizması kendi sistemi gereğince hiçbir şekilde zaten vücudunuzun P H'sını değiştiremiyorsunuz. Ondan dolayı da özellikle bir alkali tüketimi, özellikle bir et tüketimi, fazla bir et tüketimi çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Yediğimiz besinlerin miktarları önemli. Hayvansal kaynaklı besinleri tamamen çıkartıp bitkisel kaynaklı sebze, meyve, alkali dediğimiz besin türevlerini tükettiğimizde tabii ki bunların kalori miktarları daha az olduğu için e, tüketimi de ona göre sınırladığınızda doğal olarak kilo veriyorsunuz ve bir besin çeşitliliği yaratıyorsunuz. Sürekli hayvansal kaynaklı proteinle beslenen biri e, hep bitkisel kaynaklı besleniyor belli bir süre. Vücutta tabii ki bu bir e, fark yaratıyor. Ama bu süreklilik arz etmemeli. Dediğim gibi bizim e, proteinimiz dengeli olmalı, karbonhidratımız, yağımız mutlaka alınmalı. Bütün bunlar çok önemli.